A D eşittir x kaç birimdir? Formülümüz neydi arkadaşlar? X kare eşittir şuradaki altının karesi eksi üç çarpı yedi. Tabanlarımızın çarpımı. Buradan otuz altı eksi yirmi birden buradan on beş bulunur. Ben x'imi ise kök içine alırsam kök on beş bulurum. Evet, x'imiz kaç birimdir? Arkadaşlar şu doksan dereceden bir dik indirmem lazım. İnen dik de doksan derece. Burayı iki eşit parçaya bölecek. ikiye iki. Ben yüksekliğime h dersem formülümüz neydi? H kare eşittir. İndiği kenarı ikiye bölüyor. ikiye sekiz diye. Bunların çarpımı değil mi? iki çarpı sekiz. Buradan h kare on altıdır. H buradan dörttür. Gelip h yerine ben dört yazıyorum. Şimdi şu sol taraftaki üçgende bir Pisagor uygulayalım. X kare eşittir sekizin karesi altmış dört artı dördün karesi on altı. O da eşittir seksenden. Buradan x'imi ben sekseni on altıya beş diye ayırırım değil mi arkadaşlar? on altı dışarı dört diye çıkar. dört kök beş bulurum. Evet, x kaç birimdir? Arkadaşlar gördüğünüz gibi üstteki üçgende ikizkenar, alttaki üçgende ikizkenar. Böyle durumlarda şurası x ise şuraya da x kalıyor. Tam ortadan ikiye bölmüş oluyor çünkü. Bura altı ise burası da altı. Buradan benim şu B F kenarım altı ise ikizkenardan şu F E kenarım da altı olacak. F E kenarımda iki x var. iki x eşittir altı ise x'i ben buradan üç bulurum. Evet, C D E üçgeni D E boyunca katlandığında C köşesi B köşesi ile çakıştığına göre x'imiz kaç birimdir? Evet, C D E üçgenime bakıyorum. D E doğrusu boyunca sol tarafa doğru katlıyorum. Şu B ile C çakışacak şekilde şöyle bir şey oldu. Buradan yirmi buraysa yirmi burası. Şuradaki Pisagor'a göz atalım. on iki ile yirmiyi gördüm. Hemen aklıma üç, dört, beş üçgeni geldi. Her birinin dört katı. dördün de dört katı. O zaman burası on altı olur. on iki, on altı, yirmi üçgeni. Evet, x kaç birim diyor. Arkadaşlar şöyle dik gördüğüm zaman hemen gelip şuradan bir dik indiriyorum. Bu artık klasik bir mevzu. Evet, şuraların ikizkenar olduğunu ben görüyorum. O zaman iki eşit parçaya bölecek. Yani sekiz, dört daha on iki. ikiye böl altı. O zaman şuraya iki kaldı. Şuraya da altı. Devamında ben şu yüksekliği nasıl buluyordum? altı çarpı iki on iki kök on iki olarak buluyordum. Burada Pisagor uygularsam on iki artı ikinin karesi dörtten on altı. Ben x'imi buradan dört bulurum.
Evet, x kaç birimdir? Evet, doksan dereceyi gördüm. Şuradan bir dik indirdim. Şöyle doksan dereceyi belirtelim. dördü ikiye böldü. iki, iki diye. Buradan Pisagor uygularsak altının karesi otuz altı. dörtten çıkarttım. otuz iki kalıyor buraya. Kök otuz iki. Buradan kök otuz ikiyi bulduğuma göre ne yapıyordum? Buranın karesi yani otuz iki eşittir. Şu parçam değil mi? Çarpı şu parçam. Hani şurada bölüyor ya tabanı iki eşit parçaya. Bunların çarpımıydı formülü hatırlarsanız. Buradan iki çarpı iki artı x. Buradan ikiyi bölü olarak attım. on altı eşittir iki artı x. iki eksi olarak attım. X eşittir on dört bulurum. Evet, E C kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar ben şuraya x diyeyim. Şuraya da x diyeyim. Şimdi dikkat ettiyseniz arkadaşlar bir A B D dik üçgenimiz var. Bir de B C E dik üçgenimiz var. Bunlar arasında bir benzerlik yapacağız. Nasıl yapalım? Şöyle A B D üçgenine bakalım. Hipotenüs dokuz artı altıdan on beş. Hipotenüs bölü kısa kenarımıza x demiştik. X eşittir. Şimdi B C dik üçgenine bakalım. Hipotenüsü kaç? iki x bölü kısa kenarı kaç? altı. Burada ben içler dışlar yaparsam iki x kare eşittir doksan. X kare eşittir ikiyi bölü olarak attım kırk beş. Buradan x eşittir dokuz çarpı beş diye ayırırım değil mi? dokuz da dışarı üç diye çıkar. üç kök beş bulurum. Benden E C'yi istiyordu. Buradan biz bir x'i üç kök beş bulduk. iki x altı kök beş olur. Ben hipotenüsü altı kök beş buldum. Artık E C'yi Pisagor'dan bulurum değil mi? Ben E C'ye A diyeyim mesela. A kare artı altının karesi otuz altı eşittir. altı kök beşin karesi kaç? otuz altı çarpı beş değil mi? O yani yüz seksen. Buradan A kare eşittir yüz seksen eksi otuz altı. Buradan A kare eşittir yüz kırk dört bulunur. Bu tanıdık geldi değil mi? on ikinin karesi. Ben A'yı buradan on iki bulurum. Yani E C'yi on iki bulurum. Evet, A B A C eşit olacak şekilde A B C ikizkenar üçgeni çizelim. Şöyle A B olsun. Şöyle de A C olsun. Harflendirmelerimizi de yapalım. A, B, C. Bunlar birbirine eşit. Şöyle belirtelim. Ne diyor? D elemanıdır A C noktası ile. Şuraya bir yere D noktası koyalım. Evet, ne diyor devamında? B köşesiyle birleştiriniz. D ile B'yi birleştirelim şöyle. B D A C'ye dik olsun.
Bu dikmiş. Şöyle doksan derecelerimi belirteyim. B D sekiz birim, A D altı birim. Geldim B D'ye sekiz yazdım. A D'ye de altı yazdım. Hemen buradan altı, sekiz, on üçgeni. Yani üç, dört, beşin katları. Evet, bizden ne istiyor? B C kaç birimdir? B C yani şurası. Şimdi arkadaşlar ikizkenardan sol taraf on ise sağ tarafta on olacak. Burası altı ise buraya dört kaldı. Ben şurada bir Pisagor uygularsam sekizin karesi altmış dört artı dördün karesi on altı eşittir seksen. Bunu da ben on altıya beş diye ayırırım. on altı da dışarı dört diye çıkar. Ben B C'yi dört kök beş bulurum.